Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Diana oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. İlk önce jungle itemimizi alalım.
Güneş sizi kör etmiş.
Hemen Blue'dan başlayalım arkadaşlar. Güzel. Gromp'a girelim.
Yalan.
Böyle. Kestik. Güzel. Kurtları da kesip hemen kuşlara geçelim.
Sözümü dinle.
<clears throat> Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kurtları da kestik hızlı bir şekilde. Şuradan çok hızlı bir şekilde kestik kuşları da.
Devam ki.
Red'i alacağım. Red'i almadan aslında Malphite'a gidebilirim. Yok ya. Yetişmez. Q'yu atıp E'yi bastım. Girdim. Hemen
Güneşin ışığına aldan.
kestim. Güzel. İlk kanı aldık takım olarak. <clears throat> Gayet iyi.
İyi iyi iyi.
Hemen Yampiri'yi keselim. Oradan lane'lere bakarız. Alt Yampiri'ye de gidebilirim. Kötü oldu.
Allah Allah Allah.
Hemen alt Yampiri'ye gidelim. Bari onu kaçırmayalım.
Artık geri dönemem.
Ben ona gelsem. Güzel vurdum aslında.
Geceye kucak aç.
Oynayabilirdik.
Bana ne amına koyayım?
Keşke devam etseydi. Yampiri'yi alalım. <clears throat> Sen mi artık?
Ayın da zamanı.
Bana doğru geliyorlar. Vlad gördü orayı. Güzel sıçra. Aldık onu. Hop, güzel. Adamın jungle'ını da temizleyelim.
Bana inanmıyorlar.
Güzel. Yetiştik. Güzel vurduk. İki sıçra aldık. Gayet güzel. Kaçarsak bir de güzel olacak. Ben kaçtım ama arkadaş biraz zorlandı. Güzel. Kötü.
Za.
Kaçmam lazım.
Lan yat aşağı.
Buradan dolanıp gidebilirim aslında. Geldim. Geldi gelsin. Dalalım. İkisine birden de güzel. Buna da iyi bir şekilde vurduk. Güzel. Bir asisti buradan çıkardık.
<laughs> Nice.
Bizlere vuralım. Hızlıca keselim ejderi de. Ondan sonra Blue'ya gideceğim. İlk ejderi de aldık. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Blue'yu alıp Gromp'u keseceğim. Ondan sonra Malphite'a, Vladimir'e uğrayabilirim. Vladimir.
Anladım hocam.
Öl. Güzel. Geldim. Aslında ittirmeseler iyi olurdu da. Şuradan girebilirim. Şu an girebilirim.
Güneş batmalı.
Arkadaşlar gelseydi alabilirdik. Master geldi. Güzel. O da güzel. Onu da kesersek gayet iyi olur.
Ya he he.
Yetişmedi. Neyse. Kuşları keseceğim. Alttan çıkmadım. Biraz fazla durdum altta. Urgot'a gidebilirim kesmeye. Hızlıca iterse aslında ultim de gelirse alabiliriz.
Geceye kucak aç.
Güzel.
Senin kafanı sikeyim.
Hayır ya. Geldim.
Ay ışığıyla.
İttirmese iyi olacak da. Adam Zhonya bastı lan. Güzelce kestik onu. Aslında EM ikinci kez gelirse onu da kesebiliriz. Master geldi. Ona da iyi vurdu arkadaş. Ve onu kesebilirim.
Delirttin lan beni.
Çok güzel. 2'de 2 attık. Şurayı da itelim. Gayet güzel. Yanlış yere attım totemi.
Ne oluyor lan? He?
Hadi bakayım. Hadi be. Ortalıkta yok.
Gerçekleri göremiyorlar.
Gayet iyi. Ulan, ha, kötü oldu. Gayet iyi. Kaçtık. Evet. Kaçtık. Blue'yu kesip Gromp'u alıp diğer lane'lere de gideyim artık. Urgot kasılmasın. Buradan aslında gidip kesebiliriz.
Bana
Adam Malphite ulti attı sanırsam. Böyle kötü bir sıçraydı ama sonuçta öldü. Yani o güce sahibiz arkadaşlar.
Sözümü dinleyecek.
Şuradan gideceğim. Geldim. Çok güzel bir şekilde Heimerdinger'ı da kurtardık. Aynen. Gayet güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Hop, Master geldi. Keser miyiz? Vlad'ı beklesem? Kestim. Güzel. Ultim var. Malphite'ı da alabiliriz ama üstünde bayağı da bir gold var. Base'e mi dönsem bilemedim. Neyse. Base atalım. Yok ya, Ayşe'nin durumu iyi. Malphite burada. Kesebilir miyim acaba 1v1? Deneyelim.
Sen gel bakayım şöyle. Lan.
Adam öldü amına koyayım.
Yetişemedi. Neyse. Ultiyi orada boşa attım ya. Karşı takımda FF verdi. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hey! Okay.